Bir X birin ön çamurluğunda böyle bir kapak görüyorsanız anlayın ki bu bir plug-in hibrit. Peki plug-in hibrit nedir? Gelin size kısaca bir anlatayım. İçten yanmalı turbo benzinli konvansiyonel bir motor ve dışarıdan şarj edilebilen bir bataryaya sahip elektrik motoru. Her ikisinin senkron veya ayrı ayrı çalışmasıyla oluşan sisteme Türkçe prizli hibrit, İngilizce plug-in hibrit diyoruz. Peki bu plug-in hibritlerin avantajı kullanıcı için nedir? Her şeyden önce çok düşük yakıt tüketimi ama çok düşük, yüz kilometrede bir litre, özellikle şehir içi kullanımında. Peki tek avantajı düşük yakıt tüketimi mi? Tabii ki hayır. Sahip olduğu batarya ve elektrik motoru sayesinde seksen altı kilometreye kadar sadece elektrikli menzil sunmakta. Tabii konu bir B M W olunca performanslı sürüş en büyük beklenti. Hiç merak etmeyin. X bir yirmi beş E xDrive tam iki yüz kırk beş beygir ve dört yüz yetmiş yedi Newton metre torku sayesinde sıfırdan yüz kilometreye altı nokta sekiz saniyede hızlanıyor. Ön tarafa konumlandırılmış bir nokta beş litre üç silindirli turbo benzinli oldukça verimli bir motor. Arka aksın üzerinde ise bir elektrik motoru. Bu sayede dört tekerlekten çekişe sahip olan X bir yirmi beş E xDrive son derece rafine sürüşlere imza atmakta. Son derece düşük yakıt tüketimi, yüksek performans, tamamen elektrikli sürüş imkanı, geniş bir iç hacim, oldukça pratik bir kullanım. Daha ne olabilir ki? Otomobili yakından incelemek, daha detaylı bilgi almak ve test sürüşleri için sizleri Öztorun Oto showroomlarına bekliyoruz. Esen kalın, hoşça kalın.